Bak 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 ne yapıyor? Bak bak balonu patlatmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun Göktürk?
Danda.
Ne yapıyorsun?
O da iyi. Herkes iyi. İyi anneciğim, herkes çok iyi. Sen
Al balonunu. Bak bak ne yapıyor bak. Hayır. Bom.
Bam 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 bam.
Bom bom bom.
Bam bam.
Ay patladı. Ay. Patlatıyor. Şu an Göktürk balonu patlatıyor. Ay. Ay patlatıyor şu an balonu. Ay. Hayır Göktürk. Hayır Göktürk. Patlatma. Patlatma. Hayır. Bum. Bum.
Bam bam.
Bak şu an patlatmaya çalışıyor Göktürk. Hop düştü.
Biliyorum
Ne yapıyorsun Göktürk?
kurşun sıkılmaz.
Ne yapıyorsun? Dom dom yapıyorsun. Bak bak. Hayır Göktürk.
Baba şimdi baba şimdi.
Neredesin? Buradayım. Buradayım. İşte buradayım. Hayır. Hayır. Patlatma. Abla korktu ve kaçtı şu an. Hayır. Bom.
Bam
Göktürk şu an balonu patlatmaya çalışıyor. Hayır Göktürk.
Bilen yapar.
Ay. Ay düştü.
Geldiniz.
Düşüyorsun şu an.
Evet, konağın kapısına kadar dayandınız ama
Düşüyorsun Göktürk. Ay. Bam.
bam bam.
Bam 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 bam. <laughs> Bak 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 bak. Sakın. Ay patladı. Hayır Göktürk.
Albora'ya ihanet
Hayır. Hayır. Ay düştü.
Bak.
Hoppa. <laughs> Buraya getir. Buraya, buraya, buraya. Göktürk buraya getir.
Gerçekten Cihan'ın
Buraya getirir misin? Buraya getirir misin balonu?
Cihan Albora jandarmaya kurşun sıkmaz.
Göktürk şu an balonu patlatmaya çalışıyor. Hayır. Hayır Göktürk. Bum.
Bam.
Bom.
Bam.
Bom.
Bam bam.
Hayır Göktürk.
Bunu da en iyi siz bilirsiniz.
Ay patladı Göktürk. Sen patladı patladı. Sakın yapma Göktürk, patladı. Ay çok korkuyorum ben. Ben çok korkuyorum. Sakın yapma lütfen. Hayır Göktürk. Hayır. Bak kızıyorum ama sana. Bam. Bam yaptı. Bam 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 bam. Bam yaptı. Bam bam bam. Göktürk bam yapıyor. Abla kaçtı. Nerede Asel? Asel neredesin? Ay abla bağırdı kaçtı. Aa bağırdı kaçtı. Ay patladı.
Bunun yanında mı duracaksınız?
Hayır Göktürk, balonu patlatamazsın. Balonu patlatamazsın. Hayır.
Siz her şeyi
Hayır. Asel'i çağır bakayım. <laughs> Çağır Asel'i. Asel.
doğruları mı konuşacaksınız?
Asel gelir misin? Göktürk balonu patlatmıyor.
Ben gideceğim.